I cheated on my husband to find companionship, to feel happy and alive again.
Big story today in the world of the internet. Uh, Ashley Madison, uh, which is a, a dating service for married people looking to have an affair. It was hacked today.
My dad reached a point of such hopelessness and despair.
How interesting that a site that is based on keeping your information private is
Öyle bir site hayal edin ki mutlu giden bir evliliğinizin veya ilişkinizin katili oluyor. Resmen insanların iradesi ve aklıyla oynuyor. Peri masallarının aksine tüm evlilikler sonsuza dek mutlu sonla bitmez. Muhtemelen evliliklerin yüzde ellisinin boşanmayla sonuçlandığını duymuşsunuzdur. Ama boşanmaların yaklaşık olarak yüzde altmışının aldatma nedeniyle olduğunu biliyor muydunuz? iki bin on beş yılında milyonlarca eş büyük bir veri sızıntısı sayesinde bu acı gerçekle karşılaştı. Bilgisayar korsanlarından oluşan bir grup, Ashley Madison'ın düşüşü ve hacklenmesi. Nasıl oldu da aldatan otuz milyon kocayı ifşaladı? Hazırsanız başlayalım. Ben Neodispra. Belgesel tadında kalın. Ashley Madison, Kanadalı girişimci Beerman tarafından iki bin bir yılında kurulan dönemine göre dünyanın en iyi flört ve evlilik uygulamasıydı. Ashley Madison, bir bakıma partnerleri aldatmak isteyen kişiler için tasarlanmış sanal bir tanışma platformudur. Siteye iki bin ikiden bu yana seksen milyonun üzerinde kayıt ve günlük olarak tahminen yirmi binden fazla üye katıldı. Site yalnızca aldatanlara fayda sağlamıyor, Ashley Madison'ın ana şirketi Ruby Life da bu platformdan ciddi paralar kazanıyor. Şirketin şu anki adı Ruby Life olsa da eskiden farklı bir adı vardı. Avid Life Media. Bu adı hatırlayın. Çünkü iki bin yirmi üçten itibaren buraya daha sonra geri döneceğiz. Ashley Madison her bir milyon kullanıcı başına dört yüz bin dolar kazanıyor ve yetmiş milyon kullanıcı ile yıllık gelir yirmi sekiz milyon dolara kadar ulaşıyor. Ve bu da Ashley Madison'ı dünyanın en karlı on üçüncü sanal arkadaşlık uygulaması yapıyor. Site parasının çoğunu ana özelliklere erişmek için müşterilerinden alıyor. Ashley Madison'da aldığınız veya attığınız her bir mesaj için belirli bir ücret ödemeniz gereklidir. Kullanıcılar bu durumu yalnızca ücretli kredi veya aylık abonelik yoluyla atlayabilir. Mesaj göndermek veya sadece okumak için beş kredi ödemeniz veya bir saatlik bir canlı sohbet için elli kredilik bir ön ödeme yapmanız gerekir. Sadece yüz kredi alabilirsiniz. Bu da her mesajın yaklaşık olarak on dolara mal olabileceği anlamına gelir. Kredileri sadece canlı mesaj veya canlı sohbetler için değil, profilinizi arama sıralamasında yükseltmek veya sanal hediyeler göndermek gibi özellikler için de kullanabilirsiniz. Sizce insanlar neden bir siteye bu kadar yüklü miktarlarda para ödemeyi istekli? Aslında bunun cevabı çok basit. Anonimlik. Ashley Madison bu yüzden aldatan eşlerin bir numaralı sitesi. Kullanıcılara sahte kullanıcılarla dolu anonim profillere sahip olma seçeneği de veriliyor. Kimse kimsenin gerçek kimliğini bilmemesi adına kullanıcılardan on dokuz dolar gibi saçma bir ücret bile talep ediyorlar. Ve hatta siteyle işiniz tamamen bittikten sonra sizin verilerinizi web sitelerinden ve veri tabanlarından bile siliyorlar. Bu sayede sitede anonimlik sağlanır ve kimse kimsenin gerçek kimliğini bilmediğinden ötürü aldatmaların öğrenilmesi engellenmiş olur. Ancak aldatma size göre değilse Ashley Madison'ın ana şirketi Ruby Life hala sizi koruyor.
Çünkü bunun gibi flört fantezilerinizi uygulayabileceğiniz birçok yan sitesi var. Avid Life Media İmparatorluğu, Ruby Life olmadan önce aldatma üzerine inşa edilmişti. Şirket, tartışmalı web siteleriyle sık sık manşetlere konu olan bir isimdi. Bu nedenle Avid Life Media'nın bilgisayar korsanları için neden çekici bir hedef olduğunu anlamak için bu skandal web sitelerinin nasıl çalıştığına bakmamız gerekiyor. Avid Life'ın asıl hedeflediği şey size yaşam tarzı satmaktı. Şirket bunu bir adım daha ileri götürdü ve müşterilerini baştan çıkarmak için reklam verdiği kadınları şirketlerinin yüzü haline getirdi. Avid Life, bu tanışma sitelerinin üst düzey yöneticileri gibi davranmaları için modeller kiraladı. Hatta daha fazla müşteri kazanmak adına arka hikayeler bile oluşturdular. Bu kadınlar medyaya çıkıp işletmelerini sıfırdan nasıl kurduklarından bahsederek medyada yer edinirlerdi. Claudia, C E O kılığına girmiş kadınlardan sadece biriydi. Ulusal televizyona çıkıp Cougar Life adlı arkadaşlık platformu hakkında konuşuyordu. Claudia cana yakın biriydi ve her erkeğin rüyasıydı. Ama bilmedikleri şey bunun tamamen bir fantezi olduğuydu. Bu şüpheli pazarlama stratejisi sadece erkekleri hedef almıyordu. iki bin on üçte kadınları hedef almak için başka bir taktikleri daha vardı. Sanal arkadaşlık sitesi Arrangement Finders, kadın üniversite öğrencilerini veya genç yetişkin kadınları hedefliyordu. Müstehcen metinleriyle eşleştirilmiş ünlü yıldızların resimlerini içeren reklam panosu kampanyası başlattılar. Bu sayede siteye genç kadınları çekiyorlardı. Aranjman bulucuları kimin peşinde olduklarını son derece açık bir şekilde ortaya koydular. Çünkü bu ilanların çoğu stratejik olarak ailelerin ne elde etmek istediklerini az çok tahmin edebilirsiniz. Sitede bulunan kızlar erkeklerden onlarla çıkmaları karşılığında para alıyorlardı. Bu ilişkiler tamamen parasaldı. Arrangement Finders kapatıldı ve reklamları bir hafta sonra kaldırıldı. Tıpkı kadınları hedef alan ikinci site olan Establishment de erkekleri hedef alıyordu. Her iki sitede finansal ihtiyacı olan savunmasız kadınları hedef alıyor gibi görünüyor ve insanlar bu iki siteden memnun değildi. Bu web siteleri kağıt üzerinde iyiydi ve yasa dışı faaliyetlerinin gerçekleştiğine dair somut bir kanıt yoktu. Avid Life Media en kötü flört sitelerinden bile para kazanma yolunu bulmuş gibi görünüyordu. Ancak yasal olarak kaldırılmamaları kaldırılmayacakları anlamına gelmiyordu. Ashley Madison, insanların gizli zevkleri için ne kadar ileri gidebileceklerini gösterirken gerçek mutluluk gizli arzularla ilgili değildir. Açık ve sağlıklı yaşamakla ilgilidir. iki bin on beşin ilk yarısında Avid Life Media için işler iyi görünüyordu. Ashley Madison otuz milyondan fazla kayıtlı kullanıcısıyla önde gelen evli arkadaşlık sitesiydi. Site bir önceki yıl yüz on beş milyon dolar hasılat elde etmişti ve C E O Beerman yılda beş milyon dolardan fazla para kazanıyordu. Ashley Madison'ın büyümesinin önüne hiçbir şey geçemezmiş gibi görünüyordu. Ta ki hacklenene kadar. Ashley Madison kendisine darbe ekibi diyen bir grup tarafından hacklendi. Dark Web'de gizemli bir mesajın ortaya çıkmasının ardından ortalık karıştı. Impact Team adlı bir grup Ashley Madison'ın yöneticilerini isimleriyle hitap ederek onları en kötü kabuslarına davet ettiler. Şirketi kişisel kullanıcı bilgilerini korumadığı için eleştirdiler. Daha sonra kamuoyuna sadece Ashley Madison'ın değil, ana şirketleriyle ilişkili tüm arkadaşlık sitelerinin sistemlerine nasıl girdiklerini anlattılar. Hackerlar ayrıca Ashley Madison kullanıcılarının verilerini tamamen sildiğini iddia eden özelliklerle dolandırdıklarını iddia ederek bunun tamamen yalan olduğunu, çünkü sisteme girdikten sonra silinen tüm kullanıcı kayıtlarının veri tabanını görebildiklerini söyledi. Mesajda bir tehdit vardı. Hackerlar Avid Life Media'nın Ashley Madison'ı ve diğer siteleri kapatmaması durumunda kullanıcıların verilerini yayınlayacağını belirtti. Bu haber medyayı sızdıktan sonra insanlar çılgına dönmüştü. Bu sadece Avid Life Media için bir risk değildi. Bu sitelerden birine kaydolmuş olan herhangi bir aldatan kişi için bir riskti. Eğer bu veriler ortaya çıkarsa bu sadece Ashley Madison'ın sonu olmazdı. Milyonlarca evliliğin sonu olurdu. Günler geçtikçe daha fazla insan paniklemeye başladı. Bu boş bir tehdit gibi gözükmüyordu. Hackerlar şirket üzerindeki baskıyı arttırmak için yavaş yavaş kullanıcı bilgilerinin parçalarını yayınlıyordu. Ancak stresi hisseden sadece Avid Life Media değildi. Müşterileriydi. Reddit forumları patladı. Haber kuruluşları bunu en önemli hikayeleri olarak kullandı. Hatta gece geç saatlerde talk show sunucuları için sıcak bir konu haline geldi. Ancak nedense Avid Life Media herhangi bir eylemde bulunmuyordu. Tüm dünya hackerlar hakkında konuşmayı bırakamazken Avid Life Media sabah yaptıkları bir açıklama dışında sessiz kaldı. Eğer işiniz size yılda milyonlarca dolar kazandırıyorsa neden onu kapatmak isteyesiniz ki? Avid Life Media da bu mottoyla sitelerini kapatmadı. Bu yüzden hackerların emirlerine uymak yerine sitelerini açık ve çalışır durumda tuttular ki bu onların en büyük hatasıydı. otuz gün sonra hiçbir şey değişmemişti. Belki bilgisayar korsanlarının sadece boş tehditler yaptığını düşündüler ya da belki de sadece para kaybetmek istemediler. Her iki şekilde de hackerların uyarısını görmezden geldiler. Bu nedenle on dokuz Ağustos iki bin on beşte Impact ekibi sözlerini yerine getirdi ve otuz yedi milyondan fazla kullanıcının özel verilerini Dark Web üzerinden halka açtı. otuz iki milyon isim internetin her tarafına yayıldı ve bu isimlerin hepsinin adresleri, telefon numaraları, işlem geçmişleri ve e-posta adresleri Ashley Madison profillerinden alındı. on gigabaytlık devasa bir veri halkın görmesi için ifşa edildi. Ancak bilgiler yayınlandığında daha fazla sürpriz vardı. Açığa çıkan e-posta adreslerinden yaklaşık olarak on beş bini Dogo veya Military Server'a aitti. Bu da kullanıcı bilgilerinin yanı sıra hükümet veya askeri personele ait oldukları anlamına geliyordu. Hackerlar ayrıca Ashley Madison'ın C E O'su Beerman'ın e-posta zincirlerini ve diğer özel bilgilerini de sızdırdı. İnternet hemen bu mesajların her ayrıntısını incelemeye başladı. Hackerlar Avid Life Media'nın müşterilerine söylediği her şeyin bir yalan olduğunu tüm dünyaya duyurmuşlardı. Ashley Madison, kullanıcılarının kişisel verilerini koruma vaadiyle kâr eden bir sitedir. Ancak kullanıcı verilerini gerçekten koruyorlar mıydı?
The site was running something called a full delete feature, where you pay a certain fee and then the site promises to obviously delete all of your information, because of course it's quite a sensitive site. They claim that this wasn't happening, and they found evidence of this uh, in the data, and they released it to sort of vindicate.
Hackerlar Avid Life Media'nın aldatıcı uygulamalarını ortaya çıkarmak için örnek olarak tam silme özelliğini işaret etti. Bilgisayar korsanları bu özelliğin şirkete bir milyon dolar kazandırdığını iddia etti. Veri ihlali sırasında şirketin yedi milyon dolar gelir elde ettiği iddiası tamamen yalan olmakla birlikte bu özelliğin kullanım başına on dokuz dolar maliyeti olduğu ancak müşterilere verilen sözlere rağmen ödeme yaptıktan sonra bile verilerinin siteden gerçekten silinmediği, kredi kartı bilgilerinin işlem geçmişinde saklanmaya devam ettiği ve satın alma ayrıntılarının söz verildiği gibi kaldırılmadığı, yani kullanıcı adlarının ve adreslerinin kayıtta kaldığı ve silme düğmesinin tamamen işlevsiz hale geldiği iddia edildi. İnsanlar bu bilgiyi Hackerlar sayesinde öğrendi. Tam silme özelliği için ödeme yapan birçok müşteri kişisel bilgilerini hala veri tabanında bulduklarında şok oldu. O kadar çok tepki vardı ki Avid Life Media birkaç davaya sürüklendi. Adı açıklanmayan bir kadın kişisel bilgilerinin ifşa edildiğini görünce o kadar öfkelendi ki hacklenmeyi doğrulamak için daha fazla kanıt toplandıkça beş milyon dolardan fazla tazminat talep etti. Eğer bu şirketin güvenilirliğini azaltmak için yeterli değilse hackerların Time's Up mesajında herkesi hayrete düşüren önemli bir istatistiği daha vardı. Gerçek kullanıcıların yüzde doksanı ile yüzde doksan beşi erkek olduğu anlaşıldı. Yani sahte kadın profilleri oluşturdukları anlaşıldı. iki bin on iki yılında Ashley Madison kendisini eski çalışanı Doriana ile bir davanın ortasında buldu. Çalışan iş yerinde yapmak zorunda olduğu görevler nedeniyle yaralanmalara maruz kaldığını iddia etti. Belki merdivenden düştüğünü ya da bir kabloya takıldığını falan düşünüyor olabilirsiniz. Doriana, sitenin Portekizce versiyonunun sunulduğu hafta içinde bin sahte kadın profili oluşturmaya zorlandığını iddia etti. Doriana yirmi milyon dolar tazminat talep etti çünkü ön kol ve bilek yaralanmalarına maruz kaldı. Ashley Madison daha sonra yüz milyon tazminat için karşı dava açtı. Doriana'nın işten ayrıldıktan sonra bile gizli belgeleri sakladığını iddia etti. Davalar reddedildi. Ashley Madison'a birçok toplu dava açıldı. Dava siteyi ödeme yapan müşterileri çekmek için fembotları kullanmakla suçladı. Açıklanan bilgiler bilgisayar korsanlarının sitedeki kadın profillerinin yüzde doksanı ile yüzde doksan beşinin sahte olduğunu ortaya çıkardı. Araştırmacı gazeteciler de gerçeği aramaya katıldı ve sayısız saatlerini verileri araştırmaya ayırdıktan sonra
The database that was released, the website had thirty-one million men and five point five million women, which is a ratio of about five to one. But Newitz discovered that of those five point five million women, only one thousand four hundred ninety-two ever looked at a single message in their inbox. Ever, compared to more than twenty million men who had looked at their inboxes. That means of all of the active users on the website, zero point zero one percent, actually less than zero point zero one percent of those users were women.
bu haberin yayılmasının ardından Evil Life Media bunun kendi hataları olmadığını, üçüncü taraf kuruluşların ve çerezlerin sitelerini kötüye kullandıklarını iddia etti. Elbette üçüncü tarafların müdahalesi konusunda bir hakka sahipler. Ancak bu sahte kadın profillerinin çoğu şirket tarafından oluşturuldu. Bunu nasıl bu kadar emin söylüyoruz? Tabii ki de I P adresleri sayesinde. I P adresleri bu hesapların en son nerede kullanıldığını ortaya çıkarmak için analiz edildi ve temel bulgular şaşırtıcıydı. Şaşırtıcı olan şey ise özel bir I P adresi olmasıydı. Ashley Madison'ın neredeyse hiç kadın kullanıcısı yoktu. Hackerlar Ashley Madison'ın her şeyini ifşa etmişti. Ve sorular soruldu ve cevaplar oldukça şaşırtıcıydı. Hackerlar tespit edilemez bir saldırı yapmak için çok çalıştıklarını ve sisteme kolaylıkla girdiklerini söyledi. Bilgisayar korsanları şirketin güvenliğinin zayıf olduğunu ortaya çıkardılar. Temelde yaptıkları ağlarını sadece daha küçük parçalara bölmek. Hackerlara göre sadece basit bir V P N kullanmak tüm sunuculara erişim sağlamak için yeterliydi. Kullanıcılarının bilgilerini gizli tutmaya önem verdiğini söyleyen bir şirket için bu zayıf güvenlik sistemi kullanıcılarını daha da kızdırdı. Özel bilgilerini güvende tutacağını düşündükleri bir siteyi kullanmak için Tomarla para ödüyorlardı. Sadece bu gerçekleşmedi. Aynı zamanda şirket bu verileri korumak için doğru sisteme bile sahip değildi. Hackerlar Avid Life Media'nın yılda yaklaşık yüz milyon dolar dolandırıcılık yaptığını ve web sitesinin yasadışı faaliyetler için üreme alanı haline geldiğini iddia etti. Görünüşe göre hackerlar yıllardır bu faaliyetleri izliyorlarmış. Hackerlar röportajı son bir soruyu yanıtlayarak sonlandırdı. Hackerlar gelecekte başka sitelere ekleyecek mi? Ya da bu tarz sitelerin kökünü kazıyacak mı? Bugüne kadar Impact ekibinin halen kim olduğu bilinmiyor. Günümüz ilişkilerinin nedenle bitmiş olduğunu bu tarz bir hacking olayıyla anlamış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağlıklı bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Ben Neodispra. Belgesel tadında kalın.